Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Çok değerli arkadaşlar, İmam Cessas'ın Ahkamü'l Kur'an'dan devam ediyoruz. Bugün kanın haram kılınması ile ilgili konuya geldik. Babu tahrimid dem. Bununla ilgili Allahu Teala, Allah Teala şöyle buyurdu. İnnemâ harrama aleykümül meytete ve deme. Allah size sadece leş ve kanı ve ayet devam ediyor. Şunları şunları haram kıldı buyurdu. Bakara suresi 173. ayeti kerime. Bundan devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önceden meyte konusunu Cessas uzun bir şekilde helal gıda açısından incelemişti. Şimdi kan acaba tümüyle haram mıdır? Bazı kanlar helal olabilir mi? Bununla ilgili ayet-i kerimenin anlaşılması, bu konuda bize gelen hadisler, sünnet ve müçtehit imamların görüşleri ile birlikte doğru bir anlayışı bize aktarmak istiyor. Tabi burada bize ahkam ayetlerini nasıl anlamamız gerektiğini aktarıyor. Öncelikle Kur'an bütünlüğünde anlamaya çalışıyor. Sonra Hazreti Peygamber ve sahabeden gelen rivayetlere bakıyor. Bundan sonra da müçtehit imamların anlayışını bize aktarıyor. Bakara suresinde Allah Teala Hazretleri bu şekilde buyurdu. Ve kâle dedi ki yine hurrimet aleykümül meytetu ve demu. Size leş ve kan haram kılındı. İki tane ayet-i kerime var. Bakara suresi 173, efendim, Maide suresi 3. ayetler. Diyor ki Cessas, felevlem yerit fi tahrimihi gayru hateynil ayeteyni laktaza zalike tahrime sairid dima galiliha ve kesiriha. Eğer bu ayet-i kerime iki ayetten başka bir ayet gelmeseydi o zaman kanın hepsinin az ya da çok olsun haramlılığını gerektirirdi. Bu iki ayet umum olduğu için bütün kanları kapsar. فَلَمَّا قَالَ فِي آيَةٍ اُخْرَى başka bir ayette Allah Teala buyurdu ki قُلْ لَا اَجِدُ ف۪ي مَا اُوحِيَ اِلَيَّ مُحَرَّمًا عَلَى طَاعِمٍ يَطْعَمُهُ اِلَّا اَنْ يَكُونَ مَيْتَةً اَوْ دَمًا مَسْفُوحًا. En'am suresinde geçiyor bu ayet-i kerimede arkadaşlar. Allah Teala buyuruyor ki De ki bana vahyolunan Kur'an'da bir kimsenin yiyecekleri arasında leş, akıtılmış kandan başka haram kılınmış bir şey bulamıyorum. Burada demen mesfuhan kelimesi geldi. Kan ile ilgili yasak burada kayıtlandı. Yani akıcı kan olursa haramdır şeklinde. Diyor ki Cessas fedelle zalike ala ennel muharram mineddem huvel mesfuh dune gayrihi. Bu ayette delalet ediyor ki, delildir ki yasaklanan kandan maksat akıcı kandır. Akan, akıtılmış kandır. Başkası değildir. Yani etin içindeki kanlar değildir. Şimdi buna şöyle bir itiraz gelebilir. Fe in kâle kâil, bir kişi dese ki kavluhu Teala evdemen mesfuhan, Allah Teala'nın En'am suresinde ya da akıcı kan şeklindeki mukayyet ifadesi hasun fîmâ kâne minhu alâ hâzihi sıfat. Bu sıfatta olan için özel bir hükümdür. Has bir hükümdür. Yani akıcı olduğunda haramdır. Ve kavluhu fil ayeteynil uhrayeyni, ama diğer iki ayetteki durum ise amun fi sairid dima. O zaman o iki ayetteki hüküm de kanların, diğer kanların hepsini içine almaktadır, umumidir. Dolayısıyla burada sizin dediğiniz gibi işte bir tahsis yoktur. Yani kan denildiği zaman yasak kanın akıcı kan olduğunu anlamamızla ilgili bir tahsis yoktur. Bu ayet-i kerime akıcı kanı haram olduğunu ifade ediyor. Diğer iki ayet-i kerimede kanların hepsinin haram olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla fevecebe icrahu ala umumihi, bu kan ile ilgili yasağın umumi üzerine bırakılması gerekir diye böyle bir itiraz gelse, izleyse fil ayeti ma yahussuhu, çünkü ayeti sizin dediğiniz gibi tahsis edecek bir durum yoktur diye böyle bir itiraz gelirse, yani iki ayrı konudaki ayeti kendi içinde düşünüp öyle anlamak daha doğru olur. İşte umumi olan ayetleri umum içinde, has olan ayeti has olarak kendi içinde anlamak daha doğru olur. Dolayısıyla kan denildiği zaman bütün kanlar akıcı olsun olmasın haramdır şeklinde anlamak mümkündür diye bir itiraz gelirse, qîle lehu, ona şöyle cevap verilir. Burada tabi Cessas bir beyin fırtınası yapıyor. Gelebilecek bütün soruları cevaplıyor. Ona şöyle cevap verilir. Kavluhu evdemen mesfuhan, ayet-i kerimede geçen ya da akıcı kan şeklindeki ayet-i kerime ca'e fihi nefyun li tahrimi sairi dima illa ma kâne minhu bihazel vasf.
Bu ayet-i kerime bu vasıfta olması hariç diğer kanların haram kılınmasının nefyi hükmünü getirdi. Yani akıcı kan sadece haramdır, akıcı olmayan kan haram değildir. Etin içindeki kan haram değildir. Lennehu kâle, çünkü Allah Teala dedi ki "Kul la ecidu fîmâ uhiyye ileyye muharraman alâ ta'imin." Ben yiyen bir kişi ile ilgili haram kılınmış bir bana vahyedilen şey bulamıyorum. İlâ kavlihi evdemen mesfuhan. Yani leş veya akıcı kan dışında bir şey bulamıyorum. Burada başka şey bulamıyorum şeklindeki bir kayıt da haram olan kanın akıcı kan olmasını gerektirir diyor Cessas. Birinci delil bu. Ve zâkâne zâlike alâ mâ vasafnâ. Durum, hüküm bu bizim vasfettiğimiz şekilde olunca, yani sadece akıcı kan haramdır hükmü anlaşılınca, sabit olunca lem yahlu min en yekûne kavluhu innema harrama aleykumul meytete veddeme. Bu Bakara suresinde geçen ayet-i kerime işte mutlak olarak kan haram kıldı, Allah size haram kıldı ayeti müteahhiren an kavlihi ev demen mesfuhan, mukayyet olan akıcı kan haram kılındı ayetinden sonra gelmiş olabilir. Ev en yekûnâ nezela ma'an, ya da beraber nazil olmuş olabilirler. Felemma adimna tariha nuzulil ayeteyni, iki ayetin iniş tarihini bilmediğimizde vecebel hükme bi nuzulihima ma'an. O zaman ikisi beraber inmiş gibi hüküm vermemiz gerekir, vacip olur. Yani ikisiyle de amel etmemiz gerekir. Fela yesbutu hine izin tahrimud demi illa maquden bihazihi sıfat. O zaman kanın haram kılınması ancak bu sıfata bağlı olarak olması hükmü sabit olur. Ve huve en yekûne mesfuhan, o da kanın akıcı olması durumunda haram olmasıdır. Dolayısıyla burada Cessas yani ikisi aynı anda inse bile haram olan kanın akıcı kan olması gerektiği, bu şekilde anlaşılması gerektiğini Kur'an bütünlüğü içinde anlamaya çalıştı. İkinci olarak Allah Resulü ve sahabeden gelen rivayetlere bakıyor. Kendisi müsnit olduğu için senediyle haddesena diye rivayet ediyor. Ve haddesena Ebu'l Kasım Abdullah ibn Muhammed ibn İshak el-Mervezi kâle haddesena el-Hüseyin ibn Ebi Rabi el-Cürcani Akbarana Abdurrazzak kâle akbarana İbn Uyeyne an Amr ibn Dinar an İkrime kâle. İbn Abbas'ın öğrencisi İkrime dedi ki levle hazihil aye evdemen mesfuhan, eğer bu sadece akıcı kan haramdır ayeti gelmeseydi letteba'al müslimune minel uruqi metteba'al yehud. Müslümanlar da Yahudiler gibi damarların içindeki kanları aramaya, onu temizlemeye yönelirlerdi. Halbuki etin içindeki o damarlardaki kan ulemanın ittifakı ile helaldir. Etin içindeki kanı teker teker temizlemeye gerek yok. Önemli olan akıcı olan kan haram olmasıdır. Ve haddesena Abdullah ibn Muhammed kâle haddesena Hasan el-Hasan kâle ahbarana Abdurrazzak kâle ahbarana Ma'mer an Katade fi kavlihi. Yine tabiinin büyüklerinden Katade dedi ki evdemen mesfuhan ya da akıcı kan ile ilgili ayet-i kerimenin tefsirinde dedi ki gâle hurrime mineddem mâ kâne mesfuhan. Kandan sadece akıcı olan kan, akıtılmış olan kan haramdır. Ve emmel lahmu yuhalituhu eddemu. Ama içinde kan karışmış olan ete gelince felâ be'se bihi, onu yemekte bir beis yoktur. Yani Müslümanlar etin içindeki kanları da teker teker çıkarmak zorunda değillerdir. Önemli olan hayvan boğazlandığında dışarıya akan kandır. Ve ravel Kasım ibn Muhammed an Aişe. Ayşe annemizden gelen bir rivayet dedi ki enneha suilet aniddem yekûnü fil lahmi vel mezbah. Ayşe annemiz etteki ve hayvanın kesim yerindeki boğazındaki kanın hükmü kendisine soruldu. Yani helal mıdır değil midir diye. Galet dedi ki innemâ nehallahu anil demil mesfuh. Allah akıtılmış kanı yasakladı, nehyetti. Allah sadece akıtılmış kanı yasakladı dedi. Rivayetlerde bu şekilde arkadaşlar. Ve diyor ki Cessas وَلَا خِلَافَ بَيْنَ الْفُقَهَا فِي جَوَازِ اَكْلِ اللَّحْمِ مَا بَقَاءِ اَجْزَاءِ الدَّمِ فِي الْاُرُوقِ. Bir etin içindeki damarlarda kanın kalıntılarının kalması ile birlikte bu etin yenmesinin cevazı konusunda fakihler arasında bir ihtilaf yoktur. Yani o etin içindeki kanlarda, damarların içindeki kan kalıntısı olsa bile o eti yemek caizdir. لَنَّهُ غَيْرُ مَسْفُوحٍ, çünkü etin içindeki kan akan bir kan değildir. Ela tera ennehu meta subbe aleyhil ma, diyor ki Cessas, görmüyor musun? Ne zaman etin üzerine bir su dökülse zaharat tilkel ecza fihi. Onun içinde, onun üstünden bu şeyler, Kanın kalıntıları, cüzleri zahir olur, dışarıya çıkar. Ve leyse huve bi muharram. Dolayısıyla bu haram değildir. Kendi kendisine akması gerekir. O şekilde olduğu zaman haram kapsamına girer. İzleyse huve mesfuhan. Çünkü etin içindeki kan akıcı bir kan değildir. Ve lima vasafna kâle ashabuna. Bizim bu açıkladığımız vasıf sebepten vasıf için imamlarımız dediler ki, Hanefi imamları, İnne demel beragis vel bak ve zübab leyse bir necis. Bit, pire ve kara sinek bunların kanı necis değildir. Ve kalu eydan, arkadaşlar bu böceklerin içindeki sıvılar kan değildir. Günümüzdeki teknoloji bilimsel araştırmalarda bunu tespit etti. Bizim fıkıh kitaplarında da bu şekilde geçer. Bunlar kan değildir şeklinde geçer. Kan olmadığı için bu sıvılar necis değildir. Böceklerin yani bit, pire, kara sinek vesaire. Bunların kanları necis değildir. Ve kalu eydan, yani üzerinize bulaştığı zaman necis hükmünde değildir. Ve kalu eydan, dediler ki imamlarımız aynı şekilde inne demessemek leyse bir necis. Balığın kanı da necis değildir. Lenehu yu'kelu bidemihi. Çünkü balık kanı ile birlikte yenir. Yani balığın boğazlanması şart olmadığı için içindeki kanı dökmek, dökülmesi şart değildir. Dolayısıyla onun içindeki kan da necis değildir. Hanefilerin görüşü bu. Ve kâle Malik fi demil meragîs, pire kanı ile ilgili olarak İmam Malik dedi ki İzâ tefahaşe gaselehu ve yagsilu demez zübab ve demez semek. Eğer pire ve bitin bu kanı çok olursa gaselehu, kişi onu yıkamalı. Ve yagsilu demez zübabı ve demez semek. Aynı zamanda kara sineğin kanını efendim, balığın kanını da bu şekilde olduğunda, çok olduğunda yıkaması gerekir diye İmam Malik böyle ihtiyatan bir fetva verdi. Ve kâle Şafii, İmam Şafii de dedi ki la yefsudul vedu'u, burada vedu olacak arkadaşlar. Abdest için hazırlanan su fasid olmaz. İlla en teka fihi necasetun min demin ev bevlin ev gayrihi. İçine kan, idrar ve diğer necis olan şeyler düşmediği sürece o su fasit yani pis olmaz dedi. İmam Şafii böyle dedi.
Feammed dima'e kulleha ve burada dem kelimesini mutlak olarak kullandığı için Cessas diyor ki Şafii burada kanların tümünü umum olarak aldı ve hepsinin necis olduğunu ifade etti. Fein kâle gâil, bu dediklerimize birisi çıkıp şöyle bir itirazda bulsa, birisi dese ki kavluhu hurrimet aleykümül meytetu ve demu, ayet-i kerime işte size leş ve kan haram kılındı ayeti ve kavluhu evdemen mesfuhan ya da akıcı kan haram kılındı ayeti, iki ayet yucibu tahrime demis semek, balığın kanının da haram kılınmasını gerektirir. Lennehu mesfuhun, çünkü balığın kanı da akıcı bir kan. Siz balığın kanını niye ayırdınız diye itiraz edilirse, halbuki akıcı diye itiraz edilirse, kıyle lehu, ona şöyle cevap verilir. Haza mahsusun bi kavlihi aleyhisselam uhullet li meytetani ve demani es-semek vel cerad. Bana iki ölü, iki kan helal kılındı. İki ölü yani boğazlanması gerekmeyen iki hayvan, balık ve çekirge. Bu meşhur bir hadis. Her ulemanın kabul ettiği bir hadis. Mamulün olan bir hadis. فَلَمَّا اَبَاحَ السَّمَكَ بِمَا فِيهِ مِنَ الدَّمِ مِنْ غَيْرِ اِرَاقَةِ دَمِهِ. Allah Resulü burada içindeki kanın akıtılmasını gerektirmeksizin balığın helal olduğunu ifade edince fakat telakkal müslimune hazel habera bil kabul fi ibahati semek min gayri irakati demihi. Müslümanlar da bu haberi balığı boğazlamaksızın, kanını akıtmaksızın mübah olduğu şeklindeki bu haberi Müslümanlar da kabul ederek makbul olarak görünce, gördüklerinde vecebe taksisul aye fi ibahati demis semek. O zaman yukarıdaki ayet-i kerimenin balığın kanı ile ilgili helallığı konusunda tahsis edilmesini gerektirir. Yani balığın kanı hariç şeklinde sünnetten de bu tahsisi görüyoruz. Çünkü bu konuda icma var. İzlev kâne mahzuran, eğer bu şekilde bir balığın yenilmesi haram olsaydı lema halle dûne irakati demihi, o zaman boğazlanmaksızın onun yenmesi helal olmazdı. Keşşâti vesairil hayvan zevâti dima, koyun ve diğer kanları olan hayvanlarda olduğu gibi, ama hiçbir alim balığın boğazlanması ile ilgili bir şey söylemiyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde sünnet de ayet-i kerimeyi tahsis ediyor. Kan dediğimiz zaman Akıcı olan kanlar haramdır. Yenen hayvanın etinin içindeki kanlar, damarlardaki kanlar, kan kalıntıları o et ile beraber yendiği için akıcı kan hükmünde değildir ve haram kapsamında değildir. Aynı zamanda balığın kanı da akıcı olsa bile boğazlanma şartı olmadığı için o şekilde pişirilip yenebilir. Bu şekilde İmam Cessas ayet-i kerimenin nasıl anlaşılması gerektiğini bize güzel bir şekilde ifade ediyor. Burada kılalım arkadaşlar. Babu Tahrimel Hınzir. Buradan devam edelim inşallah.